Bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyor musunuz ne yapacağız? Arkadaşlarımın düşmanını bulacağım arkadaşlar. Düşmanlarımı bulacağım. Bakalım düşmanlar kim? Bu arada burada Ural diye arkadaşlar, arkadaşım var. Ona selamlar veriyorum arkadaşlar. Ona inşallah o video atar. Ona abone olup like atarım. Neyse. Ural benim videolarıma çok bakıyor. Ona teşekkür ederim. Buradan. Ona her videolarına video atsa ona like atacağım, abone olacağım ve izleyeceğim. Onu çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ulan bu kim? Neyse bana tanıdık geldi. Arkadaşlar bu Gökçe değil mi? Gökçe. Tanırsınız arkadaşlar Gürol'da. Gürol yazın arkadaşlar bakın. Gökçe değil mi? Allah belanı versin. Gürol döveceğim lan. Gürol nerede? Gürol döveceğim. Ne oldu ki? Neden dövüyorsun Gürol'u? Ulan Gürol sen var ya. Sen ne oldu ya? Neyse ya bizim öyle, öyle bir problemimiz. Neyse neyse. Kaçtı ya utandı neyse. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz buradan. Gökçe'yi gördük arkadaşlar bizim şehirde. Neredeyse şoka düştüm arkadaşlar. Gökçe ne? Gürol yazın arkadaşlar, göreceksiniz o Gökçe'ni. Orada olacak. Evet arkadaşlar burada benim evim. Hmm, Kodman mi? Evet, Kodman'ın düşmanı var. Hiç bilmiyorum arkadaşlar ama iyi bir fırsat. Gidelim şimdi. Lamborghini aldı arkadaşlar. Lamborghini. Like atanlar inşallah böyle, böyle bir Lamborghini'si olur arkadaşlar. Şimdi sürüyorum. Arkadaşlar tatile gideceğim. Tatil, tatile gideceğim. O tatil temiz yer arkadaşlar. Ona göre Lamborghini havası yapacağım. Lan benim Lamborghini var. Mesela Kodman'i çağıralım. Kardeşim onun. Düz yedi tane kardeşim var. sekiz oluyor arkadaşlar toplamı. Kodman. Aa, ne oluyor be, Allah belanı versin. Bana neden böyle çağırdı? Ee, Kodman sana bir şeyler diyecektim de. Senin düşmanın var mı? Evet. Onun adı Fırsat. Fırsat mı? Arkadaşlar Fırsat diyen adam mı olur? Fırsat diyen isim mi olur? Ha, sen tanımazsın. Beceriksiz Fırsat'ı. Benim en büyük düşmanım. O burada olsaydı onu var ya. Onun kafasını koparırdım. Kafasını mı koparırdın? Sen kime diyorsun? Aklını alırım ha senin aklını. Aa vurma. Vuruyorsun havaya uçuyorum. Al sana. Aklını alırım. Sen kime? Özün silah var diye ne sanıyorsun be sen? Özün ne sandın? Al sana. Aa özür dilerim. Sen yürüyeceksin. Senden insanlık olmaz. Ben giderim özüm taparım. Lamborghini'm de burada kalsın. Düz gideceğim arkadaşlar. Oo markette. Markette mi? Ne alaka? Lan markette ben ona saldırmam. Onu döverim. Döver misin? Sonra döversin. Döversin. İnşallah başımıza kötü şeyler gelmez.
Market yerine ışınlandık. He. Market burası olmalı. Silahını da hazırlayalım. Ne olur ne olmaz. Hazırsanız. Aa! Aa, ne yapıyorsun lan? Lan buraya gel. Adın neydi sen ya? Nusret miydi neydi? Seni öldüreceğim. Hayır. Kodmen'i öldüreceğim lan. Kodmen'i önünde. Sen misin? Evet, Kodmen'i öldüreceğim. Lan sen kimsin benim kardeşimi öldür? Kardeşimi öldüren elin kopardım lan. Eli. Bu ne ya kardeş? Elini koparırım ha senin. Elini. Kopar oğlu kopar. Öküz oğlu öküz. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Ben mi bağırdım? Beni dövüyorlar. Seni kim dövüyor? Lan bunlardan mı korkuyorsun? Azıcık bir yüreğin olsun be. Bunlar hiç benim karşımda hiç. Ulan yürüyün gedin. Bunun da düşmanı bu testi nedir arkadaşlar? Bilmiyorum. Bilmiyorum temiz. Ulan yürüyün gidin be. Bunlar manyak arkadaşlar, manyak. Neyse. Evet. Hı, bakalım. Hmm, Kerem. Kerem çok da savaşkan değil arkadaşlar. Masum birisi. Kerem yani. Kerem'in de düşmanı olabilir. Ulan yürüyün gidin be kardeşim. Bunlar savaşma derecesini söyleyeyim. Hoppa. Evet. Şimdi arayalım Kerem'i. Ay Kerem nasılsın ya? Nasılsın ya? Seninle yatıyordum, bıktım. Horuluyorsun. Ben mi horuluyorum? Ulan asıl sensin ya. Böyle horuluyorsun lan mal. Mal olursun lan. Geliyorum oradan. Ulan sen gel ya, ayakkabılarım var. Ayakkabılarım seni ezerim lan. Ne diyorsun teyze, işim var. Ne işim var? yetmiş yaşındasın. En büyüğünüz benim. İkincisi de sensin. Ne koklanıyorsun lan? Oh, neyse ne diyecektin? Senin bir düşmanın var mı? Düşman olan en kötü düşmanım sensin. Ne, ben miyim? Evet, senden nefret ediyorum. En büyük düşmanım. Ulan buraya gel. Düşmanım demiyor musun? Gel düşman düşmana savaşalım. Ulan geliyorum. Gel lan. Sen bir çık ortada. Seni çok kötü çağıracağım. Derim. Ne göreceksin? Göreceksin sen kim artistlik yapıyorsun? Bu silahları aktifleştireyim. Göreceksin. Aa, Öldüreceğim. Sen mi beni öldüreceksin? Ben mi beni? Al. Hayır ya, çok bir savaşçısın. Ya sen beni mi vurabilirsin? Hepinizi ezerim lan. Neyse. Hayır, kaçıyorum. Ulan sen de bana Allah aşkına yürüyün dedim. Allah aşkına ya. Ben kaçtım kaçtım. Ne? Hmm, arkadaşlar bu biraz sıkıntı. Bobby on beş kırk beş. Hmm, Bobby on beş kırk beş mi? Gözü kıpkırmızı arkadaşlar, Bobby on beş kırk beşi de diyeyim. Gözü kıpkırmızı zaten biliyorsunuz. Ural arkadaşımız da burada selamlar, yine de baksın bizim videolarımıza. Abone ol, like atsın. Arkadaşlar sizler zaten kim atsa arkadaşlar inşallah onun onun bir Lamborghini'si olur. Lamborghini'si olur çalışsın. Evet, söylüyorum. Ne diyeceksin be? Sabahtan beri seninle konuşuyorum. Dişim kurudu ya. Dişimi fırçalayacaktım. Ne? Gerizekalı dişini mi? Ha ha evet, ne olmuş ya? Kimden nefret ediyorsun? Çıpar. En birinci düşmanın kim? Aa, en birinci düşmanın iyi bir detay. En büyük düşmanım Kodman. O Kodman'ın öyle bir savaşıyorum ki. Sen de kardeşisin. Senden nefret ediyorum. Sen mi benden nefret ediyorsun? Bak senin ağzını kırarım. Ağzını kırarım. Yumruklarımla ezerim ulan seni. Sen benim karşımda kimsin? Sen benim karşımda kimsin? Tamam tamam, Kodman gelsin. Kodman benimle savaşmak istiyorsun. Evet, onu döveceğim. Dövecek misin? Tamam. Çağırıyorum bunu. Yumrukla ezecek. Kodman çok iyi savaşçı da. Unutma bu arada. Arkadaşlar burada Ural diye arkadaşımız var. Bakın. Bunun da adı Ural arkadaşlar. Şey arkadaşımız var teze. Dedim ki Ural. Benim daim olsaydı arkadaşlar. Bu ismi ona koydum. Nasıl Ural? Kendini beğendi mi? O, ona da bakacağız. En büyük düşman onu diyeceğim. Neyse. Evet, savaşacağız mı bununla? Savaşın bakalım kim yenecek. Bu basit olacak. Savaşın savaşın. Al sana. Hayır, ben savaşmayacağım. Korkakım ulan ben. Korkak mısın? Ha, kaçıyorum lan. Aa, korkak çıktı ya kanka. Ben bunu ezerim ulan. Kodmen'im ben. Kodmen misin? Ural sana bir koyar yapışırsın lan arabaya. Ulan Ural kim benim karşımda? Hı hı hı. Ural da İnşallah Ural çıkır. Seni seçer ulan. Seni seçer. Ulan Ural benim karşımda bir bebe. Bebe mi? Hı hı. Hı hı. Ural sana bir koyar yürürsün lan vedrensine. Ulan akıllı sen kimsin lan benim daim oğluma savaşıyorsun? Sen aklını yok dilini koparırım. Neyse ya.
Hmm, Ural tam vakitte çıktın Ural. Neyse daim oğlumuzu da çağıralım. Ural. Aa kanka nasılsın? Ulay Bobby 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 on beş kırk beş gibi maskesi var ya. Çok çok güzel bir maske var ha. Yakış yakış yakı <laughs> sözü diyebilmiyorum arkadaşlar. Yakı yakı ee, ne lan o? Yakı yakışıklı yakışıklısın. Neyse arkadaşlar. Diyebilmiyorum ya sözünü. Neyse arkadaşlar gelin buraya. Yakışıklı gel. Çeçi dedim. En büyük düşmanın ne? Ural bak sen benim daim oğlusun, düz değilsin. En büyük düşmanın ne?
Aa, en büyük düşmanım o Kodman. Kodman'den nefret ediyorum. Onu her gün dövüyorum. Dövüyorum sonra artistik yapıyor. Cevap, cevabım beni görmüş. Ona bir yumruk atıyorum. Yere yapışıyor.
Ben de inanıyorum kanka, o çok sataşkan. Özüne bir şey sana. Yani ondan kapış. Ulan onu kapışma ne? Onun ağzını ulan sen de sataşma ulan. Sen de baya bu videoda her şeyin ulan bizden. Bu videoda. Tamam Ural gel. Hadi kapışanı sadece bunlar saldırıyor. Çağırdı kapışın.
Tamam tamam o benim için büyük.
Ulan kızlar siz de bekle. Yukarı gelin yukarı. Yukarıda əsl döyüş gidecek. Bir dakika diye. Ulan hiçbir şey yapmayın bazen. Neyse Kodman geliyor.
Ulan da, ulan. Ulan Ural sen benim karşımda değilsin. Göreceğiz bakalım seni yeneceğim. Ha göreceğiz. Round başlasın. Ulan sen karşımda kimsin? Al sana. Yumrukla seni döveceğim buraya gel. Al sana. Al sana Kodman. Al sana Kodman. Al başına Kodman. Al lan sana. Hayır. Hayır. Ha ha ha. Gördün mü Cavan? Ural olarak hepini döv dövdüm ulan.
Kodman seni bir erkek biliyordum. Ne oldu?
Aa, korktun be. Çok cüce. Aferin Ural. Aa, hepinizi döverek akıllı olun.
Evet akıllı olun lan. Neyse arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Ural'la video çekecek. Video keseceğiz arkadaşlar diğer videoda da. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.